Merhaba arkadaşlar, ben Mus- e, Mustafa Tekin, M T S D Mustafa Tekin diye anılıyor. Bugün sizlerle beraber buradaki taşı boyayacağız dostlarım. Taşı boyayacağız. Dostlarım on abone oldum. Teşekkürler arkadaşlar. on abone olduğum için sevinçliyim. Bazı videolar beğen, beğenemiyor ama lütfen beğenin dostlarım. Arkadaşlarım. Şimdi sulu boyamız var. Bu arada video çektiğim alanlar burada. Buradan taşı çekeyim. Video çektiğim alanlar burası dostlarım. Normal odam yani. Buraya suyu şey koy, koyalım. Şimdi taşımızı dostlarım. Burada taş var değil mi? Burada taş var. Suyumuza bandırıyorum. Ve bu taşı iyice ben bir yani böyle tutabilirim. Böyle. İyice ben bir bu taşa dostlarım şekil vereceğim. Böyle önce maviye boyamak istiyorum. Dostlarım benim. Bir maviye boyamak istiyorum aslında. Taşı. Aslında mavi böyle boyayabilirim. Dostlarım bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, böyle taşımızı iyice bir böyle bir boyayalım dostlarım. Kurumasını bekleyeceğiz ondan sonra dostlarım, videoyu durdurup. Hop. Dostlarım kurumasını bekleyeceğiz şimdi. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz böyle. Dostlarım abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya videoya um, kaç kaç beğeni gelsin? Bence bir arkadaşlar yüz beğeni yaparız. yüz beğeni gelirse dostlarım, ee, yani yirmi bir yirmi aboneye ulaşırsak çok mutlu olurum. Ee, durun bir. Arkadaşlar bin aboneye ulaştığımda plaket veriyorlar herhalde diye biliyorum, ya da para. Lütfen ulaşmak istiyorum yani dostlarım. Şu an on bir abone olmamız lazım. Az önce baktığımda on, on bir aboneydi. Lütfen geliştirelim dostlarım on bir aboneye. Kurumasını bekleyelim birazcık da bunun da. Dostlarım eğer de kurumuştur. Bekleyelim birazcık. Böyle.
Kurumuştur. Ee, şimdi bunu bir ben dostlarım şeye boyamak istiyorum. Böyle bir şekil yapacağım ya siyahla. Siyah. Siyahla bir şekil yapmayı düşünüyorum. Hmm. Sanki özel taşlar gibi yapacağım dostlarım. Güzel taşlar olacak. Böyle yapacağım. Ondan sonra buradan bunu böyle yapalım. Dostlarım böyle. Dostlarım yani taşımız böyle oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. yüz abone olursak yirmi abone oluruz inşallah. Görüşürüz diyorum dostlarım. Hadi bay bay.